İnsan içinde ne taşır? İnsana ne verilmemiştir ve insan neyle yaşar? Ne diyorsunuz? 2024'ü bitirirken size Tolstoy'la veda etmek istedim ama 2025'e de işte bu mesajla gelmek istiyorum. İnsan neyle yaşar diye bir kez de size sormak istiyorum. Ne dersiniz? Hadi gelin bir Tolstoy'a bakalım. Tolstoy Rus edebiyatının en önemli yazarlarından bir tanesi. Aslında çok aristokrat, zengin bir aileye doğuyor ama annesi çok kısa bir süre sonra ölüyor, babası da ölüyor ve başkalarının yanında yetişmek zorunda kalıyor. Akrabaları tarafından büyütülüyor. Ailenin 5 çocuğunun 4. çocuğu. Bütün bir hayatı boyunca etrafını gözlemleyerek yaşayan bir yazar. Dolayısıyla da yaşlandığında da bütün servetini köylülere vererek bu dünyadan ayrılan yazarlardan bir tanesi. Çünkü hakikaten insan neyle yaşarı belki de bütün hayatı boyunca sorgulayan, onun peşinde koşan ve onu çözmeye çalışan <laughs> bir yazar diyelim. Gerçekçilik akımının da en başta gelen yazarlarından bir tanesi Tolstoy. Şimdi İnsan Neyle Yaşar hikayesi bence çok güzel. Eğer okumadıysanız içerisinde hikayeler olan bir kitap ve İnsan Neyle Yaşar hikayesi de birinci hikayesi. Ve bir şeyden bahsediyor burada, kunduracıdan bahsediyor. Kunduracı bir gün aslında gocuk almak için elinde çok az bir parası var. Karısına da söylüyor, diyor ki yani işte gocuk almaya gideceğim diyor. Karısı da bunu yolluyor parayı verip. Ama içkici bir adam işte, ama ne gerek var gocuk almaya diyor. Giriyor bir kadeh bir şey içiyor. Arkadan bir tane daha içiyor falan. Eve dönerken de artık gocuk olayından <laughs> vazgeçmiş vaziyette. Diyor ki nasılsa benim kafam iyi. Oh hayat da güzel. Ne gerek var gocuğa diyor. İşte bir şekilde de ısınıyoruz zaten diyor. Bir tane kadeh attım diyor. Bir tek attım diyor. <laughs> Kendime geldim diyor. İçimde diyor gayet gayet rahat, gayet iyi hissediyorum kendimi diyor. Yolda giderken kilisenin orada bembeyaz bir şey görüyor. İlk önce onu bir kaya zannediyor. Fakat yaklaşınca hareket ettiğini görüyor. Sonra bir bakıyor ki bir adam ayaklanıyor. Gencecik bir çocuk aslında yani ama böyle o kadar güzel bir çocuk ki, fakat diyor ki ya bununla ne uğraşacağım şimdi, yapacak işim var, bir sürü şeyim var ve yürüyor gidiyor. Fakat bir süre sonra o kadar rahatsız oluyor ki biraz gittikten sonra dönüyor bakıyor ki adam çıplak ve yani hava soğuk, zaten gocuk almak için gitmiş kendisi de, yani gocuğa ihtiyacı olduğu için yapamayacağını anlıyor, geri dönüyor, kaftanını ona sarıyor ve sonunda onu yanına alıyor ve adının Mihail olduğunu öğreniyor. Şimdi Mihail işte bu ayakkabıcının, bu kunduracının yanında çalışmaya başlıyor ve hiçbir isteği yok. Sadece sadece yemek yiyor, oturuyor ve bazen dışarıyı seyrediyor ama bunun dışında işte farklı farklı müşterilerin de gelmesine sebep oluyor. Çünkü o kadar kısa sürede öğreniyor ki belki işte o usta Kunduracıdan daha usta bir kunduracı oluyor ve artık ünü bütün herkese yayılmaya başlıyor ve bir sürü insan gelmeye başlıyor. Şimdi hikaye çok güzel. 3 farklı müşteri gelecek ve bu 3 farklı müşteride de işte size ilk başta sorduğum 3 sorunun cevabını öğrenecek Mikail ve bundan sonra bunu da zaten kunduracıya anlatacak. Ve biz de insan neyle yaşar sorusunun cevabını belki sizinle birlikte burada çözeriz istedim. Ama mutlaka okuyun diyorum bu hikayeyi. Çünkü insan neyle yaşar diye sorduğunuz zaman aslında belki de tek bir şey geliyor insanın aklına. Sevmek ve sevilmek diyorum ben. Çünkü sevmek kadar sevilmek de önemli. Sevilmek bir insanı, bir çiçeği bile düşünün, severek baktığınız zaman ne kadar güzel bir hale getiriyorsunuz, öyle değil mi? Bakmadığınız zaman oradan bir çiçek çıkmasına ya da onun bir şekilde tomurcuklanması, filizlenmesi mümkün olmayacak. Ölüp gidecekken, kuruyup gidecekken bir bakıyorsunuz yepyeni bir hayat başlıyor, devam ediyor. Sevmeye devam ettiğiniz müddetçe de o çiçek olduğu yerde daha da güzelleşerek büyüyor. Dolayısıyla insanın hem sevilmeye ihtiyacı var hem de sevmeye ihtiyacı var. Sevmek de çok önemli. Eğer sevmeyi beceremiyorsak da sevmeyi bir şekilde öğreniyor olmamız lazım. Çünkü nefret ya da kötü düşünceler, kıskançlık, haset, yani bütün bunlar bize zararı olan duygular aslında. Dolayısıyla kendimize, bir başkasına duyduğumuz hasetle, bir başkasına duyduğumuz kıskançlıkla ya da nefretle ona bir zarar vermiyoruz aslında. Tamamıyla kendimize verdiğimiz bir zarar bu. 2025'in mottosu lütfen bu olsun. 2025'te ne yaparsak yapalım, sevmeye devam edelim diyorum. Bu arada <laughs> hadi 2024 git, 2024 gitsin artık. Hakikaten bu arada bir şey devirdim, ne devirdim bilmiyorum. 2024 gitsin, 2025 gelsin. 2024'ü inanın hiç özlemeyeceğiz. Çok sevimsiz bir yıldı. <laughs> İnşallah 2025 hepimize mutluluk, sağlık, güzellik ve en fazlasıyla da sevgi getirsin diyorum. Bu arada insan neyle yaşar derken siz de bir şeyler söylemek isterseniz aşağıya yorum bırakın, olur mu? Öpüyorum. Kitapta kalın diyorum. Hoşça kalın. İyi seneler. <laughs>